Merhaba sevgili teraziler, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Güneş'in İkizler Burcu'na geçişini anlatacağız ve Güneş 20 Mayıs itibariyle İkizler Burcu'na giriş yapacak. 21 Haziran'da da Yengeç Burcu'na giriş yapmak üzere İkizler'den çıkacak. Ve sen ne demek istiyorsun? Neler anlatacaksın terazilere bu geçişte?
Öncelikle Güneş'in İkizler Burcu geçişiyle ilgili Güneş irademizi, kararlılığımızı, egomuzu ortaya koyma şeklimizi anlatıyor ve İkizler Burcu iletişimle alakalı bir burç olduğu için de etkili konuşma, etkili iletişim kurmak çok önemli olacak. Bu dönemde fikirlerimizi cesaretle sunabiliriz, yeni bir şeyler öğrenebiliriz, bir şeyler öğretebiliriz insanlara, anlatabiliriz.
Evet.
Bunlar konusunda da hem cesaret ve tanınma şansı getirebilir bizlere Güneş'in İkizler Burcu'ndan geçişi.
Evet.
Ve terazilerin de bu 9. evinde gerçekleşecek.
Tam da bu konuları aslında kapsayan bir evden, Halit'in söylediği konuları kapsayan bir evden geçtiği için yaklaşık bir ay boyunca dini, felsefi, ilahi, yüksek eğitim, hukuk konuları, işte hayatınızdaki vizyonların değişmesiyle ilgili bir sürece girmiş oluyorsunuz. Bilgiye çok çekileceğiniz, bilginizi hani öğrenip anlatmak isteyeceksiniz. Çünkü 9.
Hı hı.
ev hocalıkla alakalı, eğitimlerle alakalı, yüksek bilgiyle alakalı. Dolayısıyla bu dönemi seminer vererek, kendinizi yazarak, tanıtarak, anlatarak tanıtabilirsiniz. Yüksek eğitiminiz varsa, yarım kaldıysa sizin de aslında bu dönem tamamlanmak için harekete geçebilirsiniz.
Hı hı.
Yurt dışı, seyahat ama uzak seyahatler arkadaşlar, bunlar çok yakın seyahatler değil.
Hı hı.
Uzak yerlere, şehir dışına, belki yurt dışına çıkmak isteyebilirsiniz. Hepimiz bunu mu yapacağız Figen? Hayır tabii ki. Dolayısıyla işte internet denilen bir ağ var. Kendimizi orada yayınlar yaparak çok daha geniş kitlelere yayabilirsiniz.
Evet.
Yani yakın çevreden artık çıkıp daha uzak çevrelere, daha bilinmedik denizlere yelken açma zamanı diyebiliriz.
Yayılabilirsiniz.
Çünkü alışılmışın dışında konulara da ilgi duyabilirsiniz. Şimdi burası yüksek hukukla da alakalı, hukuk konularıyla da alakalı.
Hı hı.
Dolayısıyla temyize gitmesi gereken bir konu varsa, bir dava varsa işte şimdi onu şöyle bir gözden geçirebilirsiniz. İşte avukatınızla konuşabilirsiniz. İyi bir dönem mi? Evet, iyi bir dönem.
Evet.
Yani hani bilgi toplama amaçlı iyi bir dönem. Dikkat çekeceğiniz, özellikle de iletişiminde kendinizi ifadeyi edebileceğiniz, eğitmenliğiniz, eğer bir eğitmenseniz aslında da bu eğitmenliğin yetenek olarak pik yapacağı bir dönem diyebiliriz.
Dönem. Evet.
Başka senin katmak istediğin bir şey var mı? Ha, bir de çok özür dilerim.
Hı hı.
Yurt dışı ticareti de 9. ev konularıyla alakalı.
Hani 9. ev güneş geçişlerinde iş büyütme anlamlı şanslı zamanlar diyebiliriz bu dönem için.
Evet. Evet, özellikle de mesela ortaklık yapabilirler.
Hı hı, hı.
Hem yurt dışı ile ilgili ya da bir eğitim vermekle ilgili ortaklıklar söz konusu olabilir. Güneş 7. evlerinin yücelmesi, ortak paraların yöneticisi hem de kendi yöneticisi Venus 9.
Evet.
evden geçiyor.
Evet.
Hem de Venus bu geçişi sanatsal yeteneklerini yayınlamak, videolar çekip ses kayıtları yapmak, mesela şiir okuyarak yayınlar yapmak gibi çalışabilir.
Değil mi? Değil mi? Olabilir tabii yani. Tabii.
Arkadaşlık ilişkilerini de işte yurt dışından arkadaşlar edinmek, arkadaşlarla birlikte eğitim almak, eğitim vermek, onlardan bir takım fikirler almak şeklinde kullanabilirler bu geçişi.
Evet. Çünkü sosyal çevrede de aslında bir liderlik, sosyal çevrelerine bir liderlik yapıp onları bu bahsettiğimiz bütün konularda da harekete geçirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Yani Halit'in de dediği gibi bir liderlik yapabilirsiniz. Tarihlerden de bahsedelim, tarih de verelim sevgili terazilere.
Evet. 22 Mayıs tarihinde Güneş'in Satürn'le güzel bir açısı var. Girer girmez İkizler Burcu'na. 5. evden geçiyor. Bu yine bir takım hobilerini çekerek yayınlamak, işte sanatsal faaliyetlerini göstermek, internetten yayınlamak olabilir.
Hı hı.
Çocuklarla ilgili bir şeyler yapmak olabilir bu 22 Mayıs tarihinde.
Eski flörtlerle ilgili bir takım iletişim kurup ciddiye dönme, belki yarım kaldıysa, tamamlanmamış bir ilişki ise tekrar hani bir inşa, Satürn inşa etmek çünkü inşa etmek için belki bir araya gelme, tekrar bir şans vermede durumu söz konusu olabilir.
Evet. Hı hı. Evet, olabilir.
Hatta birlikte bir uzak seyahate de çıkabilir miyiz planları yapılabilir fakat şimdi Mars'ın da o gün sert bir açısı var tam bu güzel üçgene.
Karesi var.
Bunun için ne diyeceksin?
Evet, yine Mars balık videomuzu tavsiye edeceğiz terazilere de.
Evet.
6. evden geliyor. İşte iş yerinde bir takım problemler, sağlığa dikkat etmeniz gereken bir dönem.
Evet.
İşte seyahat etmek istersiniz fakat sağlık sorunları buna engel olabilir.
Evraksal bir takım sıkıntılar yaşanabilir.
Evet, bunlarla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz aynı zamanda. 3 Haziran tarihi güzel bir tarih. Güneş Venüs'le kavuşuyor.
Hı hı.
Yine bu eğitimler, seyahatlerle ilgili önemli fırsatlar gelebilir, ortaklık teklifleri gelebilir. Ortak bir şeyler yapmak ve bundan para kazanmak şansları bulabilirler.
Ama şunu da bir açalım. Neden gelebilir? Çünkü geçmişten diyor Halit. Retro çünkü Venüs. Ve retrolar her zaman kötü çalışmaz arkadaşlar. Geçmişte, yani retro geri getirme demektir. Geçmişte tamamlanmamış, kaçırdığınız fırsatlar varsa bu retro ile beraber geri gelebilir. Yani bu bahsettiğimiz bütün konularla da ilgili olacaktır büyük bir ihtimal.
Evet, 3 Haziran güzel bir tarih olabilecek bir tarih fakat parasal konulara da dikkat etmeniz gereken bir tarih.
Hı hı.
Parayla ilgili konularda bir takım zorluklar ortaya çıkabilir bugün.
Evet.
11 Haziran'da Güneş'in Neptün'le bir karesi var. Yine sizin hem çalışma hayatınız hem sağlıkla ilgili alandan geliyor bu etki. Fedakarlık, birlikte çalıştığınız kişilere olabilir, aşırı fedakarlık yapmak, bir şeyleri unutmak, yön kaybı yaşayabileceğiniz bir tarih.
O zaman şöyle de diyelim, günlük bir şey de verelim. Eğer bir iş teklifi aldınız, arkadaşlarınızdan geldi, gel bu iş çok güzel, bu tarihe getirmeyin. Çünkü Neptün sisli puslu bir enerjidir. Sonunu bilemiyoruz. Yani göremiyoruz, sisli işte.
Hı hı.
Dolayısıyla ani iş bırakmayı tavsiye etmiyoruz değil mi?
Kesinlikle, evet.
Bu dönem. Yani verdiğim tarihte.
Özellikle başkalarının, evet, 11 Haziran'da.
Tekrarlayalım, 11 Haziran'da öyle ani çok büyük gündelik gününüzü yani gündeliğinizi değiştirecek kararlar vermeyin arkadaşlar. Sıkıntılı olabilir. Bir de 20 Haziran.
Evet, 20 Haziran'da da Güneş Kuzey Ay düğümüyle kavuşum yapacağı için bu seyahatler, eğitimler konusunda yurt dışı konularla ilgili önemli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Dikkatli olursanız bunları algılayabilirsiniz, iyi değerlendirebilirsiniz.
Şunu ekleyeyim 20 Haziran için. Seminer vermek istiyorsanız, eğitim vermek istiyorsanız, sanatçısınız, işte bir şeyler yaptınız ve yayınlamak istiyorsunuz. Ne zaman? 20 Haziran'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada olduğunuz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Herkese sevgiler.
Hoşça kalın.